Merhaba sevgili koçlar, zihniniz sürekli aktif olacak ve yeni düşünceler geliştirecektir. Ufkunuzu daha da genişletmek isteyebilir ve bunu yapmak için eğitim programlarına kayıt olma veya seyahatlere çıkma fırsatlarını değerlendirmeye çalışabilirsiniz. Bugün 20 Aralık 2014 Cumartesi, Satürn günündeyiz. Yay burcunda ilerleyen ay, iyimser ve özgür enerjilerle cesaretimizi arttırabilir. Bugün yoğun duygulardan biraz arınıp dış dünyaya açılabiliriz. Gezi, seyahat, eğitim, spor ve sosyal faaliyetlerle ilgili girişimlerimiz olabilir. Oğlak burcundaki Merkürle Balık burcundaki Neptün arasında oluşacak uyumlu görünüm, günlük işlerimizde pratik uygulamalar yaparken sezgilerimizi ve yaratıcılığımızı kullanmamıza imkan verebilir. Akşam saatlerinden itibaren Oğlak burcundaki Venüs, Plüton'la kavuşacak ve Koç burcundaki Uranüs'le kare açı yapacak. Kişisel veya iş ilişkilerimizde güçlü dönüşüm ve değişim enerjileriyle gerginlik hissedebiliriz. Hırs ve tutkularımız baskı yaparken ani özgürleşme ihtiyacıyla radikal değişimler de meydana gelebilir.
Koçlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz